Ne zaman bir hoca tesettürle ilgili, çıplaklıkla ilgili sert bir çıkış yapsa, ülkedeki sözde çağdaşız diye geçinen kişiler diyorlar ki hoca siz bel altından başka, iki bacak arası muhabbetten başka bir şey konuşmuyorsunuz. Başka meseleler konuşsanıza diyorlar. Bu gibi ahlaksızlar subhanallah onları uyaran kişilere bunu söylüyorlar. Yahu sizler dizilerde, filmlerde, tiyatrolarda, stand-up'larda, sohbet muhabbetin olduğu her yerde bel altı konuşan sizler değil misiniz? İnsanları güldürmek için küfür, argo, cinsellik konuşan sizlersiniz. Sürekli kadının bedeni üzerinde konuşmalar yapan sizsiniz. İnsanları bu şekilde güldürüyorsunuz. Erkeğin affedersiniz avret yerinden bahsediyorsunuz. İnsanları güldürmeye çalışıyorsunuz. Sonra sizin bu ahlaksızlıklarınızı görüp de eleştiren hocalara da diyorsunuz ki hoca siz hep iki bacak arası konuşuyorsunuz. Ahlaksızlar, bunu konuşan zaten sizsiniz. Vallahi bu işte ellerinde medya gücü olan, ahlaksız olan ünlüler, fenomenler algı oluşturmada bir numaralar ha. Sonra bizim cahil Müslümanlar da işte bunlar sözde çağdaş konuşmalar yapıyorlar ya, bunlara inanıyorlar, sonra hoca kesimine saldırıyorlar. Sizin eleştirip peşinden gitmemeniz gerekenler işte bunlardır zaten. Bunlar zaten gece gündüz küfür, argo, cinsellikle muhabbet ediyorlar, insanların ahlakını bozmaya çalışıyorlar. Bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet nasip eylesin.